İkinci mi bu?
Her ne kadar videosunu ilk yapan kanallardan biri olsam da daha önce yaptığım Squid Game inceleme videosu için çok geç kaldığımı düşünmüştüm ama meğer ben o videoyu çok erken çekmişim.
8 dakikaymıştı. Bakalım ne?
Yani sanmıştım ki yine sıradan bir çok izlenen ve konuşulan bir dizi vakasıyla daha karşı karşıyayız. Ama sonra fark ettim ki dizi sadece konuşulmuyor.
Ne olmuş?
Artık korkutucu bir şekilde yaşanıyordu.
Oğlum bu olimpiyat logosu gibi oldu.
Ve yıldız.
Kalp çıktı, yuvarlak.
Zor ya.
Ya hayır ya.
Ya bu şimdi biraz etkileşim meselesi. Yani örnek vereceğim size. Squid Game her neyse işte dizi tamam izlendi bitti. Ama şöyle bir şey var. Yani bu haberlere kadar evet çıkıp da bunu incelemeler. Şimdi bak en basit örneği lan Roblox oynadık anasını satayım. Squid Game modunu oynadık. Lan YouTube'da video 1,5 milyon izlenmiş. Benim arkada oynadığım başka oyun var 150 bin izlenmiş. Ya anlatabiliyor muyum? Tabii etkileşim olunca insanlar hemen Squid Game'le ilgili bir şeyler yapalım ki izlensin diye daha da çok organik bir şekilde yayılıyor bu. Değişik bir hype yani.
Çıkarmaya çalışın.
Şu anda son kalan 2 dakika.
Çıkardım. Hayır, böyle çıkmayacak. Nasıl çıkacaktı? Hep kırmızı ışık. Nerede yaşıyoruz? Kahve istiyorum ben. Mola istiyorum. Mola, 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 mola.
Dizilerin insanları ne kadar etkilediği konusunda zaten uzun zamandır videolar yapıyorum. Hatta bu konuda yaptığım bir özel video da var. Ama az sonra anlatacaklarım buna öyle bir örnek olacak ki bundan sonra yaptığım her dizi eleştirisini sadece bir <laughs> dizi eleştirisi olarak değil, aslında bir toplum eleştirisi olduğunu anlamanız çok daha kolay olacak.
Chat, sakin. Sakin chat.
Yani olur da yine ileriki zamanlarda bir videomun altında izleme abicim o zaman zorlanma diyen bir vizyon gurusu görürseniz ona bu videonun linkini verebilirsiniz. Öncelikle doğruyu söylemek gerekirse olayın buraya kadar gelebileceğini pazar esnafı bile kestirdi, ben kestiremedim. Tabi pazar esnafı yanlış anlamasın, 3 yıldır diziler üzerine yorum yapan biri olarak söylüyorum. Çünkü olay TikTok ve Instagram'daki şeker yapılan ve yalanan videolar kadar masum değil artık. Ve hiç abartmadan şu an dünya üzerindeki gelmiş geçmiş en büyük ve en olağanüstü dizi olayıyla karşı karşıyayız. Yani
O hangi diziymiş ya? Squid Game'i tahtından eden dizi. Fenomen dizi Squid Game abi 25 gün sonra...
karşı karşıyayız.
You.
Yani bu da durdu durdu bu nesli buldu. Ya Şanlıurfa Belediyesi bile başınız sıkışırsa şu numarayı arayın diyerek bu kartlardan dağıttı.
<laughs> Ya bunu gördüm Instagram'da ya.
Ne zamanının Dallas'ı, ne Game of Thrones'u, ne de başka biri. Olay artık dizilikten çıktı, klinik bir vaka haline
Bir dakika, bu You yeni bir dizi mi? Netflix'te mi var bu? Nerede var? Ben izlemedim öyle bir şey. Siz biliyorsunuz, bana anlatın. Yok abi. Hayır abi. Eski. Eski dizi. Ruh hastası bir dizi. Allah Allah. 4. sezonu çıktı. Allah Allah. Ben niye hiç duymadım lan onu? You. Merak ettim lan, dur bir iki saniye bakayım. You. Lan YouTube değil, You, You. Allah Allah, hiç denk gelmedim ya.
geldi.
Ay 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 ay. Olmuyor ya. Nasıl yapacağım öyle? Teyze ben nasıl yaptım bunu?
Ve bugüne dek hiçbir okul velilerini bir diziye karşı uyarmak zorunda kalmadı. İşte bu gördüğünüz İngiltere
İşte ben hoca da yayınlanan Squid Game Kalamar oyunu isimli dizide oynayan oyuncuların çocuklar tarafından taklit edilmesi son günler dünya gündemine yer almaktadır. Söz konusu dizide halat çekme, ebe tura. Nişanız kırmızı şal isminin gerçek çocuk oyunları kaybedenlerin ölümüyle sonuçlanan biçimde oynamaktadır. Dünya basını dizi izleyen çocukların bu oyunları oynayarak oyunu kaybedenlere şiddet uyguladıklarına yönelik haberler yer almıştır. Benzer durumda yaşamaması adına okullarımıza gerekli yapılan araştırma sık sık şiddet.
ve İspanya'dan sonra Türkiye'deki bir özel okulunda velilerine gönderdiği bir dikkatli olun çağrısı. Zaten olayın ciddiyetinin giderek arttığını farkındaydım ama bu yazıyı gördükten sonra bir video daha yapmanın zamanı geldiğini düşündüm. Yani az sonra dizinin gençler ve özellikle de çocuklar üzerindeki etkisinden bahsedeceğim ama önce Netflix'in kasasına olan etkisini anlatmak, dizinin ne kadar çok yayıldığını anlamak konusunda biraz daha etkili olabilir sanırım. İşte bu da dünyanın en büyük ironisi olsa gerek. Parasızlıktan dolayı ölmeyi göze alan insanları konu
Ulan biz çocukken Power Rangers'ın karakterlerine bürüp birbirimizi öpmeye çalışıyorduk ya. Hangi ara buraya evrildi bu olaylar?
alan dizinin milyarları olan şirkete milyarlar kazandırmasından bahsediyoruz. Hı? Won da değil, dolar. Ama bu işin ne kadar büyüdüğünü gösteren ufak bir kısmı. O halde gelelim şimdi işin tehlikeli ve kaygı verici manevi kısmına. Bakın bu haber Belçika'dan. Dizideki oyunları oynayan ve sonucunda kaybedenlerin arkadaşları tarafından dövüldüğünün haberi.
Al işte ama.
Ama sadece
<laughs> Ya bizde simit var ya.
Simit için bir tane uyarı gördük mü ya? Ulan az mı dayak attık, dayak yedik be simitte. Simit bam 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 amına koyayım, sopalarla dalıyorduk birbirimize.
Haber Belçika'dan. Bu durum maalesef ki Türkiye'de dahil olmak üzere dünyanın her yerinde. Tabi bunda yaşı küçük izleyici kitlesinin de takip ettiği YouTube kanallarının da etkisi yok değil.
Ha. Koyma koyma.
Ve hatta dünyanın en çok izlenen YouTuber'larından biri de bu oyunları oynamak için 456 kişi topladığını açıkladı.
Bizi koyma oraya. Biz seni izliyoruz, bizi koyma.
Ama emin olun bunlar çok ciddi gibi görünse de aslında işin en hafif kısmı.
<laughs>
Çünkü dizideki oyunlara katılmak için aranan telefon numarasının gerçek bir kişiye ait olduğu
O <laughs> bir de bana bu hala mantıklı gelmiyor ya. Yani nasıl bu gerçek olabilir abi? Yani koskoca dizi bunu düşünmüyor mu amına koyayım? Böyle şey olur mu ya?
anlaşıldı ve bu telefon numarasını arayıp gerçekten oyunlara katılmak istediğini söyleyen günde tam 4000 kişi çıktı. Kan dondurucu değil mi? Yani ucunda ölüm olan böyle bir oyuna katılmak ister misin denilse
Ya abi onlar trolldür ya. Arasana şunu bir bakalım açık mı gibi. Yani kaçı gerçek olabilir?
gerçekten katılacak insanların olması. En az Kurtlar Vadisi'nde gördüğü için arkadaşını benzin döküp yakan Türk genci kadar kan dondurucu.
Evet, bunlar iğrençti ya.
Belki dizinin ilgi görmesini şu anda bütün dünyanın boğuştuğu parasızlığı
Arasana abi, yok kardeşim.
konu almasına bağlayabiliriz belki ama acaba neden artı 18 olarak yayınlanan bu dizi çocukların ilgisini bu kadar çok çekti? Yani ne oldu da özellikle doğruyla yanlışı ayırt edebilme özelliği, yani o yeteneği henüz
Başrolün ATM'den para çektiği zaman gözüken hesap numarasına binlerce insan para göndermiş. O da yapımcının hesabıymış. Allah Allah.
çok fazla gelişmiş olmayan bir kitle bu diziye bu kadar ilgi gösterdi. Zaten hali hazırda 7-15 yaş aralığının K-pop gruplarıyla benimseyip hayran olduğu bir Güney Kore kültürünü bir kenara
Çok iyiler ya.
koyuyorum. Mevzu aslında bir dizi kadar basit değil. Şiddet, çocukların oynadıkları bilgisayar oyunlarının neredeyse tamamında. Yani yolda bulduğu taştan kale yapıp ben Muslera'yım diyen çocukların giderek azaldığını, ben 456 numarayım deyip kazanınca arkadaşını döven çocuklarla anlamak biraz geç kalmış bir hareket aslında.
<laughs>
Gelelim o halde şu videonun başında bahsettiğim okulların velilere gönderdiği çağrı mektubuna. Çocukların izlediklerini yorumlayacak düşünme becerilerinin yetersiz olduğunu ve bu içerikleri doğru kabul edip yanlış karar alabileceklerini yazıyor. Aman arkadaşlarından geri kalmasın diyerek çocuğuna bu diziyi özellikle izlettirenler bir kenara dursun. Şimdi diyebilirsiniz ki amma da büyüttünüz. Dizi Netflix gibi paralı ve kapalı bir platformda artı 18 ibaresiyle yayınlanıyor. Yani veli de kendine bir profil oluşturup bir de şifre koysun. Bu kadar basit. Ah Keşke çocuk büyütmek o kadar kolay olsa. Keşke Netflix'e şifre koyar gibi arkadaşlarının ağzına da şifre koyabilsek. Keşke bütün insanların cinsel organlar üzerine inşa ettikleri ünlem lügatlarına da bir şifre koyabilsek. Yani kimseye kötü örnek olmadan ve detay vermeden şunu demeye çalışıyorum. Bir diziye ulaşmak sandığınızdan daha basit. Öyle ya, en nihayetinde çocukları saksıda değil, herkes aynı imkanlara sahip olamasa da bir dijital çağda yetiştiriyoruz. Tabii şimdi yanlış anlaşılmasın, şifre koymayın demiyorum.
Doğru konuş.
Alınacak önlemler bu kadar basit değil diyorum. Tabii şimdi bu videoya, bu söylediklerime çok gereksiz bakan
Barış Özcan Squid Game izle. Ya izlemeyeceğim artık Squid Game ya.
büyükler de olabilir.
Ben hala aklıma simit oynarken yediğim dayaklar geliyor ya. Kimse o zaman bizi korumuyordu.
Günü kurtarmaya alışmış, dizi deyip geçmeye bayılan, hala anlattıklarıma bir oyunmuş gibi bakanları diyorum. Öyle ya, şu telefon numarasını arayanların çoğu da yetişkindi.
Sırayla vuruyorduk birbirimize ya.
Peki ne yapmak gerek? Yani izlediklerimize, izlettirdiklerimize dikkat etmek yeterli mi mesela? Sakın izleme demek. Deyince düzeliyor mu mesela her şey? Yani özetle akşam ezanı okunmadan eve gel
Benim askerde neydi uzun eşekti. Kaburgalarım kırıldı ya.
demek kadar kolay değil anne baba olmak. Kardeş kardeş oynayın demek kadar kolay değil nasihat vermek. Instagram'dan ünlü anneleri takip etmek kadar kolay değil anne olmak. Tabii ki dizinin popülerliği elbet bir gün bitecek. Dolayısıyla bu tırnak içindeki oyunlar da. Ama yenilerinin de geleceğini, her işini internetten görmeye alışan anne ve babaların çocuk büyütmeyi de internete bıraktığını düşünürsek, korkarım ki içindeki şiddete dur diyen duyguları körelmiş çocuklar kalacak. Ya da kısacası çok acı ama ölmeyi bayılmak zanneden çocuklar.
Yani tabii haklı eleştiriler var burada ama oraya gelene kadar da çok şey var. Yani o abi aile içi şiddetten girersin, çevreden çıkarsın, ondan sonra sosyal medyanın etkilerinden girersin, vesaire vesaire yani. Tonla. Lan 13 yaşında 15 yaşındaki çocuklar siyaset uğruna birbirini dövüyor, öldürüyor lan. Ben bu arada bu Murat Soner'i eleştirmiyorum yani. Doğru. Bu konu Squid Game üzerine bir konu. Ama tren raydan çıktı. Yani her yerde bir problem var. Problem bütünleri var. O problem bütünlerin içinde bir sağdan darbe, bir soldan darbe takılıyoruz. <clears throat>